Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben Ayrılsak Ölürüz Biz Ferhat Göçer şarkısını söylüyorum. Başlıyorum. Yok dokunduğun her yerim acıyor şimdi. Gidemezsin ki, gidemezsin ki. Biliyorum deli gibi sevdin. Ayrılalım artık diyemezsin ki, diyemezsin ki. Biliyorum deli gibi sevdin. Ayrılalım artık diyemezsin ki, diyemezsin ki. Ayrılsak ölürüz biz, bir bedende bütünüz biz, ellerde ölürüz biz. Ayrılsak ölürüz biz, bir bedende bütünüz biz, ellerde ölürüz biz. Yok dokunduğun her yerim acıyor şimdi. Gidemezsin ki, gidemezsin ki. Biliyorum deli gibi sevdin. Ayrılalım artık diyemezsin ki, diyemezsin ki. Biliyorum deli gibi sevdin. Ayrılalım artık diyemezsin ki, diyemezsin ki. Biliyorum deli gibi sevdin. Ayrılalım artık diyemezsin ki. Ayrılsak ölürüz biz, bir bedende bütünüz biz, ellerde ölürüz biz. Ayrılsak ölürüz biz, bir bedende bütünüz biz, ellerde ölürüz biz. Evet arkadaşlar, şarkım bu kadardı. Yine kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Böyle şarkıların devamı gelmek istiyorsanız lütfen kanala abone olun. Bye bye.